Bu hafta metropol hayatının keşmekeşi içerisinde kaybolup unuttuğumuz ve çoğu zaman görmezden geldiğimiz bir konuyla karşınızdayız. Çita, çitalar, çitalarımız. Bir çitayı anlayabiliyor muyuz gerçekten? Onlara vahşi, onlara hayvan, onlara çita, onlara yabani. Bütün kötü özellikler onlara. Biz medeni insanlarız. Hadi canım. <coughs> Peki biz insanlar vahşi ortamda çitayla karşılaştığımızda onunla iletişim kurmayı deniyor muyuz? Selam çita. Hey çita. Gel yavrum gel. Gel pis pis pis. Ya sizin aşağı yukarı bir belgeselden ne giriyor cebinize? Leopar falan çok tuttu, leopar desen her şey de çita fazla tutmadı ya. Ya bana kedi de ya, ben mahallede de yolda kedi görsem hemen sarılır öper. Ya sizin dalağınız şişmiyor mu ya? Ne yaptınız? Çita'yla karşılaştığınızda kendisiyle konuşmayı, iletişim kurmayı deneyin. Onun gururunu okşayacak, hoşuna gidecek bazı cümleler bulun. Fakat ne söyleyecekseniz söyleyin, Enhızlısından söyleyin. Zira fazla vaktiniz olmayabilir. Unutmayın, çita öldürmez, ihmal öldürür.